Hukuksuzluğa son verilmesini buradan söylüyoruz. Hepinizi selamlıyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Her yer Taksim, her yer direniş.
Biraz indir.
Çok değerli dostlar, çok değerli sivil toplum örgütleri, çok değerli meslek odaları temsilcileri, sendikaların kıymetli temsilcileri, siyasal partilerin değerli temsilcileri,
Bayrağı indir ama sen ne yapıyorsun ya?
kıymetli basın emekçileri, hepinizi dostluk, dayanışma ve mücadele duygularımla selamlıyorum. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bir haftadır buradayım, annem mezarda kadın var. Zaten bir tek şirket var.
Düşünün dostlar, düşünün.
Ee, şey,
Bir ülke düşünün.
Bakalım işte.
seksen altı milyon kişi her gün iktidar tarafından soyuluyor.
Vardı.
Adeta çalışan, üreten, çiftçi, esnaf, sanayici, ücretli kim varsa hepsi sabahtan akşama kadar adeta haraç verir gibi iktidar tarafından vergiyle abluka altına alınmış ve o ülkeye bir kayyum bakan atanmış. Kim bu kayyum adam? Mehmet Şimşek. Ve değerli dostlar, değerli dostlar, değerli arkadaşlarım, düşünün, iki yıldır kemer sıkma politikası uygulanmaktadır bu topraklarda. Yani halkın adeta canı çıkarılmaktadır. Yoksulluğa,